Herkese merhabalar arkadaşlar. 2 hafta demonstrasyondan sonra küçük hacimli preparatlarla lab derslerimize devam ediyoruz. Bakın burada küçük hacimli preparatlar. Şimdi tek dozluk parenteral preparatlar için hacim fazlalıklarımız mevcut. Bunları biz nasıl bakıyoruz dediğimiz zaman bunu aslında ampuldeki hacme bakarak ve seyyal mi, yani durumu veya viskoz dediğimiz daha yoğun bir kıvama mı sahip şeklinde. Mesela bu viskozlara örnek verecek olursak mesela ilk reçete örneklerimizden olan mesela zeytinyağıyla hazırlanan menadiyon var. Hani öyle olması durumundaki mesela fazlalık değişiyor. Hani daha yoğun bir kıvama sahip olduğu için biraz daha fazla alarak koymuş oluyoruz. Dediğimiz gibi bakın burada içerideki miktara değişik olarak eklememiz gereken fazlalıklarla değişebiliyor. Bu tabloyu Türk Farmakopesi Injections bölümü var. Oradan alıntıladık. Bunları size de göndereceğim. Burada gördüğümüz gibi burada da endüstriyel üretim aşamasını görmekteyiz. Ampullerin farklı boyları. Bakın şunlar kapanmış, endüstriyel olarak tabii ki kapanmış halleri. Burada da laboratuvarımızda kapanmışlarını beraber göreceğiz. Flakonlarımız. Şimdi kapatmada ampuller alev altında kapatılıyor arkadaşlar. Camın bir kısmının erimesiyle kapanan ambalaj malzemeleridir. İki şekilde kapatılabilir. Ampulün boyun kısmının ısıtılması sonucu bu bölgenin erimesi ve çevirme hareketiyle kapatılmasıdır. Yani şimdi biz ampulümüzü alıyoruz şuradan. Ampulümüzü alıyoruz arkadaşlar. Bunu biz bu cam kısmını tutuyoruz. Özellikle hani ne kadar uç kısımdan eritmeye başlarsak hani hem içeriği etkilememiş oluruz hem de şimdi bu eridikçe eridikçe yani pratik olarak yaptığınızda da hani görürsünüz. Laboratuvarda eğer deneme imkanımız olursa. Yani bu eridikçe eridikçe alt kısımlara doğru gidiyor ve böylece siz hani kapatayım derken bir bakıyorsunuz ki kapatacak yer kalmıyor. Hani o yüzden dikkatli bir şekilde en uçtan başlayarak kapatma işlemini gerçekleştirmek gerekiyor. Bu ampulün boyun kısmını ısıtıyoruz. Daha sonra bu bölge eriyor ve çevirerek biz bunu hani şu şekilde tutup bir alet yardımıyla hemen kapatma işlemini yapmamız gerekiyor. Dönme hareketimiz eğer yetersiz olursa ampulde çatlak oluşuyor veya kapanan yerden tekrar kırılıyor gibi. Kapatma sırasında ampulün boyun kısmında da çözelti olmaması, yani boyun kısmı dediğimiz bakın şu kısımlarda ve şurada çözelti olmaması gerekiyor. Biz yani çözelti tamamen ampulün dip kısmında olacak ki biz sadece burada üst kısımda kapatma işlemini gerçekleştirelim. Veya ampulün uç kısmının direkt hani eritip şu en uç kısmının, buradaki boynunun en uç kısmını şöyle eritip bu şekilde de kapatanlar olmuştu geçen sene.
Yani kapansın da hani fark etmez boyundan veya uç kısımdan. Kapatma esnasında aşırı ısıtma sonucu cam baloncuk oluşuyor. Onu hani oluştuğunda gözlemledik. O oluştuktan sonra da hani kapanmış gibi görünüyor ama bir miktar sonra o ne yapıyor? Patlıyor yani. O yüzden o zaman kapatılmamış oluyor. Baloncuk oluşması, işte yetersiz ısıtma sonucu ile de delik oluşuyor genelde. Yani siz kapandı zannediyorsunuz ama kapatma kontrolünü yaptığımız zaman kapanmamış olduğunu birlikte görmüş oluyoruz. Kapatmak için kullanacak alevin şiddeti sivri ve ince bir alev şeklinde olmalı. Yani biz burada hani normal bir alevi tutmuyoruz. O alevin bir yanan kısmı var, bir de böyle ortada bir böyle mavimsi bir kısım oluyor. O kısımda özellikle yapmamız gerekiyor. Ampulümüzü sol ele alıp baş ve işaret parmak arasında kendi ekseni etrafında döndürerek uç kısmından yaklaşık 2 cm içeriden alevi tutuyoruz. Sağ ele de pens yardımıyla ampulün üst kısmı tutup sürekli çevirme işlemini yaparak çekiyoruz. Kısa bir süre daha alev üzerinde tabii ki döndürme işlemine devam ediyoruz. Eğer siz döndürme işlemini yaparken alevden kısa bir süre bile olsa ayrılırsanız camın hani bir anda eriyordu, şekillenecekti, bir anda uzaklaştırdığınız için o şekilde kalır. Hiçbir işlem yapamazsınız. Ve ampulü hiçbir zaman ileri geri döndürmüyoruz. Daima aynı yönde sürekli döndürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Peki kapatma kontrolü nedir? Ampul ve içerisindeki çözeltiyi biz renksiz ise otoklav sterilizasyondan hemen sonra bir taşıyıcıya ters çevirerek yerleştiriyoruz. Bu kafesimizde bizim binde 5'lik veya %1'lik metilen mavisi içeren bir beher içerisine üzerini tamamen örtecek şekilde daldırıyoruz ve 5 dakika bekletmemiz gerekiyor. Sıcak çözeltilerde 5 dakika metilen mavisinde bekletiyoruz. Süre sonunda ise ampullerin içindeki çözelti renkleniyorsa, şimdi siz renksiz bir çözelti koydunuz ama ampulü koydunuz, bir anda renklenme oldu. Yani ne demek bu? Ampul kapanmamış, metilen mavisi koyu renkli bir çözelti. O da ne yapıyor? Direkt ampulün içine işlediği için kapanmamış oluyor. Bunları size ben görsel olarak da göstereceğim. Ampul içindeki preparat renkli ise tek tek ampuller içleri su dolu test tüpleri içine baş aşağı gelecek şekilde yerleştiriliyor. Bu şekilde sterilize ediliyor. Ampul tam kapanmamış ise test tüpü içindeki su da boyanmış oluyor. Şimdi parenteral uygulamaya etki eden faktörlerimizi görelim. Parenteral yollarını görüyoruz. Şimdi ilk olarak ilacın çözünürlüğü ve enjeksiyon hacmi. IV enjeksiyon için hazırlanan preparatı apirojenik ilaç genelde apirojenik çözücüde çözülür. Yani siz preparatınızı hazırlarken değil mi sterilizasyona dikkat ediyorsunuz, pirojen olmamasına dikkat ediyorsunuz. O zaman onun çözücüsü de muhakkak apirojenik olmalı. Zaten hastanelerde, hastane stajı vesairede görürsünüz. Mesela flakonlarda Sulandırılacağı su yanında verilir apirojenik bir şekilde. Ancak çeşitli amaçlarla emülsiyon ve süspansiyon yapılabilir ve hatta toz halde ambalajlanıp kullanılacağı zaman steril ve apirojenik çözücüde çözülür. Eğer stabilitesi çok iyi değilse, değil mi? Sadece sulandırılıp da kullanılma şeklinde olabiliyor. Hem ilacın kullanılacak olan taşıyıcıdaki çözünürlüğü hem de istenilen terapötik etki için gerekli doza göre enjeksiyon hacmi belirlenir. IV yol dışındaki diğer uygulamalar için hacim sınırlaması daha önemli. İşte IV'de hani verebiliyoruz ama bir intramüsküler, bir intratekal değil mi? İntradermal olduğunda biraz daha kısıtlama söz konusu diyebiliriz. İkinci olarak taşıyıcının özellikleri. Sulu taşıyıcılardaki ilaçlar parenteral yollardan herhangi biri ile uygulanabilirken susuz taşıyıcı içindeki ilaçlar daha çok intramüsküler yol ile kullanılır. Karışık çözücü sistemi içinde hazırlanan ilaçlar IV yolla uygulanabilir. Ancak infüzyon bölgesindeki ilacın çökmesini engellemek için ilaç infüzyon hızının çok dikkatli ayarlanması gerekir. Yüksek hacimli yağ emülsiyonları ve besleyici çözeltiler de IV yolla verilebilmekte. Parenteral çözeltinin pH ve ozmotik basıncı. İdeal olarak enjeksiyonluk çözeltilerin pH'sı ve ozmotik basıncının biyolojik sıvılarla aynı olması gerekmekte. Bunlardan detaylı olarak pH'dan, ozmotik basınçtan bahsettik. Ancak bazı çözeltilerin vücut sıvıları pH'sına dayanıksız olması nedeniyle en dayanıklı oldukları pH'da formüle edilmeleri daha uygun. Kan ve gözyaşı hipertonik çözeltileri belli oranda tolere edebilir. Bir ilacın stabilite, biyoyararlanım veya çözünürlük problemi nedeniyle fizyolojik pH dışında formüle edilememesi tolere edilebilir diyoruz. Yani belli bir miktar pH zaten tolere edilebiliyor ama hani bu eğer çok alt veya çok üstünde olursa tabii ki vücut onu belli bir pH'da tutamaz. Dozaj şeklinin tipi de önemli. Parenteral dozaj şekilleri çözeltiler, süspansiyonlar, emülsiyonlar ve sonradan çözündürülerek kullanılacak olan steril katı preparatlar olarak gruplandırılabilir. Süspansiyon tipi parenteral dozaj şekli sadece intramüsküler veya subkutan yolla verilebilir. Ayrıca son yıllarda yeni ilaç taşıyıcı sistemler içinde hazırlanmış preparatlar da mevcut. Lipozomlar belki sıklıkla görüyorsunuzdur. Mikroküreler, nanoküre vesaire şeklinde yeni ilaç taşıyıcı sistemler de artık hayatımıza giriyor. Parenteral süspansiyonlara bakacak olursak bunlar aseptik şartlarda hazırlanır. Preparatın partikül boyutu, flokülasyon, sedimentasyon, işte çökme, çözünme, biyo yararlanım ve stabilite açısından önemlidir. İşte metilselüloz, PVP gibi viskozite artırıcı madde ilave edilebilir. İntramüsküler ya da subkutan yolla verilebilirler.
Parenteral emülsiyonlar, bunlar klasik emülsiyon hazırlama tekniğine göre hazırlanırlar. Emülgatör olarak lesitin veya poloksama gibi maddeler kullanılır. Otoklavda sterilize ediyoruz. İntramüsküler yağ içinde su olduğunda veya su içinde yağ durumunda ise IV olarak verilebilir. IV enjeksiyonlarda iç fazdaki yağ damlacıklarının büyüklüğü emboliyi önlemek için 0,5 ile 1 mikrometre arasında olması gerekiyor arkadaşlar. Çok dozluk enjeksiyonluk preparatlar. Bunlar birkaç dozu bir arada içeren çok dozlu enjeksiyonlar flakonlara dolduruluyor. Flakon içine çözelti, süspansiyon veya liyofilize toz tipinde formülasyonlar konulabilir. Dolu flakon üzerine sterilize edilmiş kauçuk tıpa ve alüminyum kapak yerleştirilerek kapatılır. Bunları da ilerleyen haftalarda göreceğiz. Etki eden faktörlere devam edecek olursak formülasyona giren maddeler de tabii ki etkili. Etken maddenin dışında formülasyona ilave edecek maddeler, işte tampon, koruyucu, antioksidan gibi, bunların da apirojenik olması, etken madde ve birbirleriyle geçimli olmaları gerekiyor. Parenteral amaçla sık kullanılan bazı yardımcı maddeleri ve kullanım konsantrasyonlarına bakalım. Bakın bu tabloda işte askorbik asit olabilir, EDTA tuzları olabilir, bütül hidroksanisol veya bütül hidroksitoluen olabilir. Bunlar da bizim kullanım konsantrasyonlarımız. Reçete örneklerinde bu aralık dahilinde olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Yine bunlar bizim prezervatif maddelerimiz. İşte benzalkonyum klorür sık görürüz. İşte fenol, krezol gibi. Bir de suyumuz var arkadaşlar. Su farmasötik teknoloji 3 kapsamında önemlidir. Amerikan Farmakopesi'ne göre herhangi bir nitelik belirtilmemişse reaktifler için testler ve test çözeltilerinin hazırlanması dahil daima saflandırılmış su yani purified water kullanılmalıdır. Farmakopelerde de geçer bu şekilde. Eğer biz karbondioksitsiz sudan bahsediyorsak bu da en az 5 dakika şiddetli kaynatılıp atmosferden karbondioksit absorplamasını engelleyecek şekilde soğutulmuş olan, bunlar daha normal suya göre daha özel oluyor. Saflandırılmış sudur. Çözülme ve ilaç salım çalışmaları dışında kullanılacak hava içermeyen su ise bu da yine 5 dakika kaynatıp soğutma veya ultrasonik titreşime maruz bırakma gibi uygun bir yöntemle içerdiği çözülmüş hava miktarının azaltıldığı ve azot gazı ile doyurulduğu saflandırılmış sudur diyoruz. Burada Amerikan Farmakopesi'ne göre su çeşitlerini görmekteyiz. Bakın arıtılmış su, steril arıtılmış su, enjeksiyonluk su, steril enjeksiyonluk su, bakteriostatik enjeksiyonluk su, irigasyon için steril su, inhalasyon için steril su. Yani kullanım amacına bağlı olarak aslında suyun çeşitleri de farklı olduğunu buradan bir kere daha görmüş oluyoruz.
Enjectable preparatlarda kullanılan suyun özelliklerine bakacak olursak Avrupa Farmakopesi'ne göre ise saf suyumuz var. Bu ambalajlanan ve ambalajlanmayan olmak üzere iki grupta toplanıyor. Ambalajlanmayan sular steril ve pirojensiz olması gerekmeyen ilaçların hazırlanmasında kullanılıyor. Yüksek saflıkta su, enjeksiyonluk suyun kullanılmadığı ancak yüksek biyolojik kalitede suyun gerekli olduğu farmasötik ürünlerin hazırlanmasında kullanılıyor. Enjeksiyonluk su uygun özelliklere sahip içme suyundan distilasyonla elde ediliyor. Bunun bakteriyel endotoksin limitinin 0.25 International Unit bölü 1, yani mililitredeki belli bir birimde olması gerekiyor ve bunu geçmemesi gerekiyor. Bu önemlidir. Steril enjeksiyonluk su, enjeksiyonluk suyun sterilize edilmesiyle hazırlanıyor. Yine burada da enjeksiyonluk suda olduğu gibi belli bir limiti geçmemesi gerekiyor. Tabii su kullanılabildiği gibi çözücü olarak yağlarımız da kullanılabiliyor. İşte zeytinyağı, susam yağı, pamuk, soya, hint, fıstık, mısır yağı kullanılabiliyor. Veya etil oleat, izopropil miristat şeklinde de çözücülerimiz mevcut. Peki bizim enjectable preparatlardan istediğimiz özellikler neler? Yani hazırlarken ne yapalım, neye dikkat edelim şeklinde 7 başlık altında özetleyebiliriz. Burası önemli arkadaşlar. İzotonik <coughs> pardon, izotonik olmalı diyoruz değil mi? İzohidrik olmalı diyoruz. Etken maddenin dozunun zamanla değişmemesi gerekiyor. Primer ambalaj ve tıpa ile bir etkileşim söz konusu olmaması gerekiyor. Sterilizasyonun önemli olduğunu söylemiştik. Steril olmalı. Pirojen madde içermemeli. Çünkü biz onu IV, intramusküler subkutan yani yolla direkt vücuda enjekte ediyoruz. Taşıyıcının fizyolojik aktivitesinde tabii ki olmaması gerekiyor. Hazırlama kısmında ise öncelikle boş ampul ve flakonların yıkanması ve sterilize edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani biz bu ampulü hiç kullanmadan önce tabii ki bu şekilde alıp direkt içerisine formülasyonu koymamız söz konusu bile değil. Bunun öncelikle ne yapıyoruz? Etüde sterilize edilmesi gerekiyor. Çözeltilerin izotoni hesapları yapılarak veya izohidri sağlanarak hazırlanması gerekiyor. Ampulümüze ve flakonlarımıza dolduruyoruz. Kapatmayı sağlıyoruz. Kapattıktan sonra kontrolümüzü gerçekleştiriyoruz. Daha sonra sterilizasyonumu gerçekleştiriyorum ve diğer yapılması gereken kontrollerimi yapıyorum. Şimdi enjectable preparatlarda yapılan kontroller nedir diye baktığımız zaman organoleptik kontroller, işte optik, hani bakarız gözümüzle şöyle bir veya mikroskop altında da hani daha detaylı olarak inceleyebiliriz. İçerisinde herhangi bir istenmeyen bir kirlilik, partikül söz konusu mu diye. Berraklık testi, hacim kontrolü, parçacık büyüklüğü, kapanma kontrolü bizim için burada en önemlilerinden biri.
Etken madde ya da koruyucu maddenin miktarı da aynı. Yani zamanla benim maddem değişiyor mu? Koruyucu maddem azalıyor mu? Hani preparatım risk altında mı? Veya sterilite testi, pirojen testi. Bunlar yapılan kontrollerden bazıları. Şimdi küçük hacimli çözeltilerimize bakıyoruz. Şimdi küçük hacimli diyoruz da tanımı nedir bunun? Hacmi 30 mililitreyi geçmeyen tek doz parenteral preparatlardır diyoruz. Bunların sınıflandırılmasına yağlı parenteral preparatlar olabilir. Bunlarda menadion enjeksiyonu var. Bu Türk Farmakopesi'ne kayıtlı. Veya estradiol benzoat enjeksiyon var. Bu da yine Türk Farmakopesi'ne kayıtlı. Bunları dersimiz kapsamında göreceğiz. Daha sonra sulu parenteral preparatlarımız var. Adrenalin enjeksiyon, metilergometrin maleat var. Apomorfin hidroklorid var. Yine USP'ye kayıtlı askorbik asit var. Aminofili var. Streptomisin sülfat var. Bunu da yine göreceğiz. Tiamin hidroklorür var. Siyanokobalamin var. Linkomisin var. Bunlar Amerika Farmakopesi'ne. Seftazimid var. Nafsilin enjeksiyon. Bunları yine farmakopeden inceleyebilirsiniz. Kalsiyum glukonat var. Heparin var. Tobramisin enjeksiyonu. Bu da Martindale kayıtlı bir preparat örneğimiz. Bir de kosolvanlı parenteral preparatlarımız var. Burada yani birden fazla çözücü içeriyor. Digoksinimiz var. Fenobarbital sodyum. Eritromisin etilsüksinat var. Ve toz tipi parenteral preparatlarımız var. Bunlar da arkadaşlar hani sulu veya yağlı ortamlarda hani dayanıksız olmaları, uzun süre en azından durmaları, stabiliteleri açısından risk söz konusu olduğundan bunlar toz olarak işlem görüyorlar. Ampisilin var. Oksitetrasiklin hidroklorür pro enjeksiyon var. Sefradin for gibi farklı örneklerimiz var. Bir de süspansiyon tipi parenteral preparatlarımız var. Burada da yine kortizon asetat, metilprednizolon asetat süspansiyon şeklinde örneklerimiz mevcut. Şimdi bir örnek bakalım. Burada size bu dönem verdiğiniz reçeteler bu şekilde olacak. Yani RX, Menadion Injection nereye kayıtlı olduğunu biliyoruz. MFT 2 ampul, yani bundan 2 ampul hazırlamanızı istiyoruz şeklinde. Ve size gerekli bilgileri bu şekilde sıralıyoruz arkadaşlar. Doz kontrolü için Türk Farmakopesi Zehir 58'e bakalım. Çözünürlük için genelde bunu veriyorum ben. TF'de sabit yağlarda az erir ifadesi geçmekte. Burada hani az erirden kastımız neydi? Hani ilk dönemlerden hatırlayalım. Burada yine de biz yazıyoruz buraya 30K, 100K bu preparata özgü. Sabit yağ olarak biz burada zeytinyağı kullanabiliriz.
Hesaplamalarımızı seçilen ampul hacminin, şimdi hesaplama çözümünün belli bir aşaması var. Orada seçmiş olduğumuz ampul hacminin 10 katı üzerinden yapmamız gerekiyor. İzotoni hesabı normalde yapıyoruz ama bu yağlı preparatlarda izotoni hesabı yok. Hacim fazlalığı için de yine Türk Farmakopesi'ndeki Injections bölümüne bakacağız. Sterilizasyon yöntemi için preparatın monografisine bakacağız. Kapanma kontrolü için sterilizasyon yöntemine baktıktan sonra hani sıcakta mı soğukta mı yapıyorum diye baktığın zaman burada sıcak preparat sıcak olduğu için, otoklavda olduğu için daha detaylı göreceğiz. %1'lik sıcak metilen mavisi içerisinde 5 dakika bekletiriz diyoruz. Etikette yalnız intramüsküler kullanılır ifadesi yazılmalı. Ayrıca kullanılan yağın cinsi de belirtilmeli. Saklama özellikleri için de yine preparatın monografisine bakıyoruz. Şimdi çözümümüze bakalım. Türk Farmakopesi'nden ben monografımı açıyorum. Monografım burada. Menadion Injection, Menadion Injection mahlül olarak geçiyor. Bakalım buraya. Menadion mahlülü yani ürünü. Menadion'un etil oleat veya uygun bir yağdaki steril solüsyonudur. Biz burada yağ olarak zeytinyağını tercih ediyoruz. Daha sonra bu mahlül Injections monografisinde tarif eden kuru ısıtma metoduna göre sterilize edilir. Bakın monografında bize burada yazıyor ne olduğu. Burada çözücüyü görüyoruz. Burada da sterilizasyon yöntemini görüyoruz. Doz kontrolü için Türk Farmakopesi Zeyil 58'e bakıyoruz. Baktığımız zaman orada etken maddeler ve bu şekilde tablomuz var. Buradan buluyoruz. Menadion burada. Peros veya intramüsküler dediğimiz zaman mutat doz ve maksimum doz olarak ayrı görüyoruz. Burada bizim maksimum dozumuzu görmüyoruz. Bir defalık bakın 0.001 gram olabilir. Bir günlük ise 0.002 ile 0.01 gram arasında olabilir diyoruz. Biz bu verilen dozlardan maksimum dozumuzda yok ama bir günlük hani şu dozu geçmeyecek şekilde bir doz seçelim diyoruz ve 0.001 gram bölü mililitreyi seçelim diyoruz. Çözünürlük kontrolü için de bu bilgiyi vermiştik. TF'de sabit yağlarda az erir ifadesi vardı. O zaman sabit yağ olarak zeytinyağı kullanalım diyoruz. İşte 1 gram menadion 100 mililitre yağda çözünürse, çözünürlük sorularını hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Çözünürlük ifadesinden yüksek olan değere göre kıyaslamamızı yapıyoruz. Yani 1 gram 100 mililitre yağda çözünürse ben dozumu ne seçmiştim? 0.001 gram menadion diyorum. 0.1 mililitre yağda çözünür. Bu çözünürlükten ben neye geçiyorum? 0.1 mililitre ise burada benim ampul hacmini seçmem gerekiyor. 0.1'e en yakın ampul hacmim 1 mililitre. Yani en düşük ampul hacmimiz 1 mililitre.
Buradan diyorum ki bu 1 mililitreye göre seçiyorum ve çözünürlük sorunu yoktur. Yani zaten çözünürlük sorunu olmasın diye ben çözünebildiği en yakın hacmi seçiyorum değil mi? Yani sorun yoktur, bu her seferinde göreceğiz ama ampul hacmini buna göre seçiyorum zaten sorun olmaması açısından ve ampul hacmi olarak 1 mililitre seçilir diyorum. Ve ne demiştik? Hesaplamalar seçilen ampul hacminin 10 katı üzerinden yapılacak. Ya o zaman ampul hacmi 1 mililitre ise hesaplarım 10 mililitre üzerinden yapılacak. Diyorum ki 1 mililitrede dozum buydu ya, hani dozu 0,01 gram bölü mililitre seçmiştik. Bu da ne demekti? 1 mililitrede şu gram var demekti. O zaman ben 10 mililitrede ne kadar var diye buluyorum. 0,01 gram menadion bulunur. İzotoni hesabı normalde yapıyoruz ama bu yağlı preparatlarda olmadığını söyleyelim tekrar. Hazırlama kısmında ise 0,01 gram menadion zeytinyağının bir kısmında çözündürülür. Yani normal hazırlama şeklinde menadion etken maddemizi tartıyoruz. Zeytinyağının bir kısmında çözündürüyoruz ve bunu mezura aktararak 10 mililitreye tamamlıyoruz. Bir hacim fazlalığının olduğunu söylemiştik. Bunu da Türk Farmakopesi'ndeki Injections bölümüne bakacağız. O bölümde bu şekilde arkadaşlar. Burada ben şimdi ampul hacmim neydi? Şimdi ampul hacmimi 1 seçmiştim. Şimdi ben buna hacim fazlalığı ilave edeceğime göre 1'i geçecek değil mi? Yani 1 ile 2 mililitre arasında olacak. Ve seyyal mi viskoz mu diye baktığınız zaman düşünelim. Yağlı bir preparat olduğu için değil mi? Viskoz mayi kısmına geliyor ve ben buradan bakıyorum. Hacim fazlalığı olarak ilave etmem gereken miktar 0,25 mililitre. O zaman bakıyorum hacim fazlalığı olarak 0,25 mililitre ilave edilerek her bir ampulde 1 artı 0,25 yani 1,25 mililitre olacak şekilde 2 adet ampul normalde pratikte yaptığımız şekil. Koyu renkli ampullere dolduruyoruz. Ampullerimizi usulüne uygun olarak yani hani boyun kısmından veya uç kısmından eriterek kapatıyoruz. Sterilizasyon monografında ne diyordu? Kuru ısıtma yöntemiyle sterilize edilir. Yani kuru ısıtma derken 150 derecede 2 saat etüvde sterilize edilir diyoruz. Kapanma kontrolü için %1'lik sıcak metilen mavisi içerisinde 5 dakika bekletilir. Açıklaması şudur. Preparatımız sıcaksa o zaman sıcak metilen mavisi içerisinde bekletiyoruz. Partiküler kontaminasyon kontrolü yapılabilir. Etiketimize yazmamız gereken bazı ibareler var. Rengimiz kırmızı tabii ki haricen. Yalnız intramüsküler kullanılır diyoruz ve kullanılan yağın cinsini de belirtmemiz gerekiyor. Işıktan korunarak saklanmalıdır. Buna yine etken maddenin özelliklerinden diyoruz. Bakın burada Monografımızda diyor. Diyor ki menadion enjeksiyon mahlulü tercihen bir dozluk cam ampullerde veya birkaç dozluk kaplarda ışıktan korunarak saklanmalıdır. Yani eğer biz monografı okumayı öğrenirsek, ona hakim olursak preparata dair her türlü bilgiyi öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Kullanılış kısmı ise K vitamini eksikliğinde protrombinojenik vitamin olarak kullanılır diyoruz. Bunlar kaynaklarımız. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler arkadaşlar.